Efendim, dünyadaki mevcut gidişata yönelik itirazlar var. Bu itirazlar zaman zaman e, Türkiye'yi de çok yakından etkiliyor. Örneğin e, hemen bugünkü sıcak gelişme var. İsrail'le ticaretimizde bazı e, mal gruplarının e, yasaklanması, ihracatının yasaklanması gündeme geldi. Dünyanın başka noktalarında başka gelişmeler de var. Bunları ve Türkiye'deki e, sanayiye yönelik sıcak gelişmeleri, verimliliği, dijitalleşmeyi, bütün bunları konuşacağız. E, konuğumuz Burak Önder, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk Celal Bey.
İş dünyasının en genç, en dinamik e, isimlerinden biri diye nitelendiriyorum ben.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, sorduklarında sizinle ilgili böyle bilgi veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Dünyadan başlayalım. Dünyadaki gelişmeler, dünyadaki ticaretin yeni e, akışıyla ilgili gelişmeleri değerlendirmenizle başlayalım. Buyurun, söz sizin.
Tabii e, teşekkür ederim öncelikle. E, ben de ne iş yaparsak yapalım bugün e, dünyaya muhakkak bakmak gerekiyor. Dünyadaki gelişmeleri görmek gerekiyor. Rahmetli Alev Alatlı'nın da çok güzel bir sözü var bununla ilgili. Evladım derdi, dünyaya kömürlük penceresinden bakmayın. Dünyaya bakmak, dünyayı araştırmak, dünyayı okumak, okumaya çalışmak. Tabii bunlar kolay şeyler değil ama en azından bunları yapmaya çalışmayı önemsiyorum. Bugün dünyaya baktığımız zaman da dünyada derin bir dönüşümün olduğunu görüyoruz. Yani değişim kelimesini de bilerek kullanmıyorum. Dönüşüm diyorum buna çünkü daha dönüşüm daha dipte olan bir şeydir. O yüzden dönüşüm kavramını kullanmayı tercih ediyorum. Bugün dünyaya baktığımız zaman üç şeyi söyleyeyim öncelikle. Bunlardan bir tanesi son zamanlarda özellikle güvenlik konusunun ticaretin, ekonominin önüne geçtiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi bu.
Ya da belirlediğini.
Evet, yani biz pandemiyle dahi e, sağlıktan daha çok, akut dönem hariç, sağlıktan daha çok pandeminin ekonomi üzerine etkilerini konuşmuştuk.
Evet.
Ama bugün baktığınız zaman, örnek en yakın, en büyük pazarımız Avrupa Birliği pazarında işte e, Avrupa ülkelerinin son derece hızlı silahlandığını görüyoruz mesela. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D'nin güvenlik şemsiyesi altında olan Almanya'nın bu yıl gayri safi milli hasılasının yüzde iki buçuğunu savunma sanayine harcadığını görüyoruz. Yine arkasındaki Polonya'nın bu oran yüzde dört buçuğa rekor seviyelere çıkıyor. Yine Baltıklara bakıyorsunuz, o barış dolu İskandinav ülkelerine bakıyorsunuz. Bunlarda dahi silahlanma e, çalışmaları devam ediyor ve günceli takip ettiğiniz zaman işte zorunlu askerlik, kadınlara gönüllü askerlik, işte Rusya tehdidi gibi güvenlik problemlerinin daha önde olduğunu görüyorsunuz. Bunu Orta Doğu'da aynı şekilde, İşte Uzak Doğu'ya bakıyorsunuz, Japonya'da yine İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle A B D'nin güvenlik şemsiyesinde olan diğer bir ülkeydi. Güney Kore, orada da bir Çin tehdidi, Rusya tehdidi var. Ee, bununla beraber dünyada bir kere artık güvenlik politikalarının daha önde olduğu bir zamanı görüyoruz. İkinci husus benim en azından kendi penceremden gördüğüm e, kurumlar ve kavramlar da tartışılmaya başlıyor. Yani kavramlar derken tek kutuplu dünya. Artık tek kutuplu dünyayı konuşamıyoruz. Soğuk Savaş sonrası belki tek, tek kutuplu bir dünya vardı. Ama yetmiş dokuzdan sonra Çin'in büyümesi çok hızlı bir ata hem üretimde hem ihracatta. Bunun yanında son yıllarda Rusya'da Putin dönemiyle beraber işte önce Gürcistan sonra Ukrayna artık farklı dengeleri konuşmaya başlıyoruz. Artık küreselleşme bile, kavram bile tartışılmaya başlıyor. Bu kavram bakarsınız. Karikatürize ederek söylüyorum. Komünist Çin, kapitalist A B D'yi Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet ediyor mesela. İşte bu elektrikli evet. otomobillerle alakalı farklı şeyler oluyor.
Dünya Ticaret Örgütü kapitalizmin e, bir kurumu aslında, değil mi?
Aynen, aynen.
O kurumdan Komünist Çin yararlanmaya çalışıyor.
Yararlanmaya çalışıyor. Bakın evet. Geçen ay yüz C E O ile toplantı yaptı Xi Jinping. Orada verdiği mesaj şuydu Komünist Çin'in. İşte küreselleşme, ürünlerin ve hizmetlerin serbest dolaşımı, yani farklı şeyler oluyor. Diğer taraftan bakıyorsunuz NATO tartışılır hale geliyor. Ki işte Avrupa Birliği'nin en güçlü savunma sanayisindeki ülkesi Fransa. Özellikle İngiltere'nin Avrupa'dan çıkmasından sonraki tek nükleer gücü Fransa diyor ki NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir diyor. A B D'ye bakıyorsunuz, biz Trump'a diyorduk. Aynı şekilde Biden da artık NATO'yu kendi sırtında bir yük olarak görmeye başlıyor. Birleşmiş Milletler'e bakıyorsunuz. Birleşmiş Milletler o beş daim üyesinin kendi arasındaki e, sorunlar, işte çözüm bulamaması, Ukrayna'da farklı bir politika, İsrail Hamas'ta farklı politika sergilemesi bunları tartışılır hale getirdi ve şimdi küresel güney diye bir kavram çıkmaya başladı.
Evet, çok enteresan bir kavram değil mi?
Ne bu? Evet. Küresel güney, bunu son zamanlarda, yani gelecek yakın zamanlarda daha çok duyacağız bu e, kavramı. Bu şu şunu gösteriyor. Çok kutuplu dünya olsa da artık bazı ülkeler, bu güney kavramı tabii coğrafi bir güneyden bahsetmiyor. Bu çok kutuplu dünyaya geçsek dahi bu kutuplara angaje olmadan yoluna bakmaya çalışan ülkeleri e, kastediyor.
Belki o ülkeler bir, yani Brezilya gibi, Türkiye gibi,
Brezilya, Türkiye, Güney Afrika, Hindistan gibi ülkeler bunun, ya mesela geçen yine Türkiye'de bir forum vardı Antalya'da.
bunlar belki bir araya gelecekler önümüzdeki dönemde.
Güney Afrika Dışişleri Bakanı çok açık ve net bir şekilde söyledi. Küresel, küresel Güney'in Birleşmiş Milletler içinde, NATO içinde, NATO içinde mi, Birleşmiş Milletler içinde daha aktif rol alması gerektiğini. Hani Sayın Cumhurbaşkanı da söylemişti, dünya beşten büyüktür diye. Aynı bu e, savı savunan, mealen söylüyorum, açıklamalarını gördük. Bakın burada da bir dönüşümü görmeye başladık. Yani bundan on yıl, on beş yıl önceki dünyayla karşı karşıya değiliz. E, tabii bunun yanında da Bizim ihracat pazarlarımıza baktığınız zaman, aslında dünyaya baktığınız zaman hep negatif şeylerden bahseder gibi olduk ama iyi şeyler de oluyor. Ne oluyor? İşte bakıyorsunuz A B D'de ve Avrupa'da enflasyon e, en azından o trendde bir düşme var. Artış trendinde. Daha iyi haberler almaya başlıyoruz. Küresel P M I'ye bakıyorsunuz. Son iki aydır, hatta üç aydır, birinci ayda elli bulmuştu. E, eşik değer ellinin üzerinde seyretmeye başlıyor. Bizim tarafımızda bakıyorsunuz sekiz aydır P M I endekslerimiz özellikle iki bin yirmi üçün e, ikinci yarısından sonra eşik değer ellinin altında seyrediyordu. Ama son üç aydır P M I endekslerimiz güçlü geliyor. Eşik değer ellinin üzerinde. Dün ihracat iklim endeksimiz açıklandı. Yine altı ay orada bir e, negatif değeri gördük. Son üç aydır sürdürülebilir şekilde ihracat iklim endeksimizin arttığını görüyoruz. Dün yine açıklanan diğer bir TÜİK verisi sanayi üretim endeksiydi. Sanayi üretim endeksinde de son üç aydır sürdürülebilir büyümeyi görüyoruz. Bu şunu gösteriyor. E, Türkiye'nin dış politikasına da baktığınız zaman taraf olmadan denge politikasını güttüğünü görüyoruz. Özellikle son e, yakın geçmişe bakarsanız. Gerek Sayın Cumhurbaşkanı'nın gerek Sayın Dışişleri Bakanı'nın vermiş olduğu mesajlar çok net. Yine mealen söylüyorum. Çevre ülkelerle ve dost ülkelerle pozitif gündem yaratmak üzerine bir dış politikamız var. Ee, bir başka programda söylemiştim. Yine dünyada konuşulan yeni kavramlar. Nearshoring, friendly shoring, reshoring gibi çevre ve dost ülkelerle ihracatın arttırıldığı zamanı görüyoruz. Bugün bakıyorsunuz Meksika e, A B D'ye Çin'den daha fazla ihracat yapar konumuna geldi. Bakıyorsunuz çevre ülkelerle ve komşu ülkelerle ihracatın tekrar arttığı dönemleri görmeye başladık. Diğer konuşulan kavram China Plus One kavramı. Yani dünya diyor ki Çin'in yanına artı bir ülke tedarikçisi daha koyun ki kendinizi garantiye alın. Çin Asya Pasifik'te yaramazlık yapıyor. Yine tırnak içinde söylüyorum. İşte çevre bütün ülkelerle problem var. Tayvan gerginliği var.
Dünyadaki bu bütün bu trendleri bir ihracat, yani on liralık da ihracat yapıyorsanız bu trendleri takip etmek.
Kesinlikle.
Çünkü bu trendler belirleyecek sizin ihracatınızın yukarı ya da aşağı gitmesini. E, pazarları buna göre e, tayin etmeniz gerekiyor.
Kesin ve Celal Bey son bir şey söyleyeyim. Çok doğru. Biz eskiden ne söylerdik? Forecast. Yani öngörü. Şu an öyle bir zamandan geçiyoruz ki dünyanın dönüşümü dediğimiz zamandan forecast yerine nowcast var. Yani öngörü yerine angörünün konuşulduğu zamanları konuşuyoruz.
Tabii. O bize uygun aslında.
Uygun çünkü şartlar çok çabuk mutasyona uğruyor.
Evet. Ve biz buna çok kolay adam.
Türkiye ihracatçı aynen adapte olabiliyoruz yani. Türkiye bu konuda.
Çok büyük bir avantaj Türkiye açısından yani baktığımızda.
Aynen.
Bu arada ya İsrail'le ilgili aldığımız tam, tamamen insani e, kaygıları e, dikkate alarak alınmış bir e, tavır diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle. Yani Türkiye'nin dış politikası ilk günden itibaren, ki o dönem hatırlayın İsrail'le geliştirilmeye çalışan e, ilişkiler vardı. Hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Dışişleri Bakanı'nın çok net tavrı o süreçten sonra, Gazze olayından sonra e, tavrını biz gördük. Ben bu konuda e, hani e, yapılan işlere çok fazla katılamıyorum. Çünkü Türkiye bunun ilk baştan beri refleksi gösteren ülkelerin başında geliyordu.
Başında geliyor.
Bugün tabii devlet akılla yönetilir. Biz oturduğumuz yerden e, ahkam kesmek kolay ama onlar devleti yönetenler birçok paradigmaya, birçok değişene, birçok konuma bakıyorlar. O yüzden dün akşam da Ticaret Bakanlığımızın elli dört ürün grubunda ihracatta kısıtlama getirdiğini gördük. Bunların hepsi bir müeyyide yaptırım. Avrupa Birliği bile Rusya'ya bir anda hepsini yapamadı. Değil mi?
Doğru.
Ukrayna'ya saldırdığı zaman, en büyük tehdit olarak gördüğü zaman. O yüzden bunlar biraz daha benim bizim sınırlarımızı aşan, devletin karar vereceği şeyler. Bunların muhakkak insani tarafları var. Ee, o yüzden
Buradan e, hemen iç e, ekonomiye girelim. Bu Maliye Bakanlığı, e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın aldığı yeni e, verimlilikle ilgili, ben tasarruf diyorlar ama verimlilik endeksli kararlar. Siz de verimlilik ve dijitalleşmeyi çok önemsiyorsunuz. Orada da gördüğüm kadarıyla hem e, tasarrufla ilgili alınan kararlar verimliliğe dönük, artı dijitalleşme yöntemiyle, yoluyla da işte K D V kaçaklarını tespit etmek artık yapay zekayla mümkün diyor e, bakanlık. E, siz de sanayide bunu hep savunuyorsunuz. Diyorsunuz ki bizim kaslarımızın güçlü olması için verimlilik ve dijitalleşme çok önemli diyorsunuz. Ne diyeceksiniz bu konuda?
tabii ben Türkiye sanayisinin, tabii biz günceli çok fazla bir kere gündem yapıyoruz sanayiciler ve ihracatçılar olarak.
Şöyle bir durup daha böyle beş yıl sonra, üç yıl sonra hedeflemek mi gerekiyor?
Hep yani ben bir şunu kastediyorum. O kadar çok gündem değişiyor ki hep aynı konuların etrafında dönen bir iş dünyasını görüyoruz. Kur, faiz, enflasyon, bunun yanına belki işsizliği vesaire koyarsınız. Halbuki hep aynı şeyleri konuşmak bir zihin tembelliğine yol açıyor. Bizim iş dünyası olarak yapısal, en azından cari sorunlarımız kadar yapısal sorunlarımızı da konuşmamızın gerektiğine inanıyorum. Ben Türkiye sanayisinin en önemli sorunlarından bir tanesi verimlilik olduğunu düşünüyorum. Bunu hani birçok noktada tartışabiliriz, açabiliriz ama buna süre yetmez. Verimlilik için de sizin veriye ihtiyacınız var. Verimlilik çalışmaları yapabilmeniz için. Ama baktığınız zaman e, veriyi oluşturmakta dahi güçlük çekiyoruz. Niye? Çünkü Türkiye sanayisinin dijital kasları çok fazla güçlü değil. Tabii ki çok iyi olan firmalarımız da var. Ama bir e, genelleme yapmak için bir ortalamayı e, baz almanız lazım. Ben genel anlamda söylüyorum. Türkiye sanayisinin muhakkak verimli, tek sanayisinin değil aslında, Türkiye'nin verimlilik üzerine etkin, bunu eğitime de baş sokabilirsiniz. Bugün üniversite mezunlarının kaçını e, iş sahibi yapabiliyorsunuz? Örnek veriyorum.
E, bu kadar değişen ve dönüşen dünyada eğitimde nasıl verimliliği arttırabiliriz? Buradan bile başlanabilir. İşte sanayide, kamuda bütün bu konularla beraber Türkiye'nin bence verimlilik üzerine çok ciddi çalışmalar yapması lazım. Ama tabii burada alt yine bunun alt kalemlerine baktığınız zaman veri oluşturmak lazım.
Mesela orada veri oluşturma noktasında organize sanayi bölgelerinden siz de çok iyi biliyorsunuz. Organize sanayi bölgesindesiniz, bölgedeki gelişmeleri de çok iyi biliyorsunuz. Bir işletme e, fabrikasını büyütmek istiyor ya da yeni bir fabrika yapmak istiyor. Fabrika yerleri, bütün işletme sermayesini oraya gömüyor. İşletme sermayesi kalmıyor elinde.
Kesinlikle.
Fabrika yerleri rant yerleri haline gelmiş vaziyette. Buna ilişkin de bir itirazınız var aslında sizin.
Evet.
Onları da paylaşabilir misiniz?
Tabii bu kasların güçlenmesinin tek sorumluluğu ve sorumsuzluğu sanayiciye yıkamayız. Dedim ya, sanayicinin temel problemlerden bir tanesi, çok güzel söylediniz, yer problemidir.
Evet.
Bugün Türkiye'de sanayi arsalarının e, yüz ölçümümüze oranı batılı rakiplerimize göre çok düşük seviyededir. Türkiye'de sanayi alanlarının yüz ölçümünün oranı binde üçler seviyesinde.
Yani onu şöyle ifade ediyorum ben. Yani işte her yer sanayi oldu şeyi ifadesi bir şehir efsanesi aslında.
Evet, binde üç ama evet. Almanya'ya bakın yüzde dört buçuk. Fransa'ya bakın, gelişmiş iki ekonomisinden bahsediyorum, yüzde üç buçuk. Yani bizim bir kere ihracatta şu iki yüz elli milyar dolar sarmalından çıkabilmek için, işte sanayi üretim endeksimizde yüzde üç, yüzde beşlikler seviyesini yüzde onlara taşıyabilmek için her ikisinde de, çünkü biz sanayi ürünleri ihracatında daha etkin bir ülkeyiz. Sanayinin yer problemi, sanayicinin yer problemini çözmemiz lazım. Yüksek bedellerle buraları alıyoruz toprağı. Üzerine yüksek bedellerle inşaat yapıyoruz. Bizim Ar-Ge'ye, inovasyona, tasarıma, o bahsettiğimiz dijital kaslarımızı güçlendirmek için yapacağımız çalışmalara insan kaynağına ayıracağımız parayı toprağa ve ister istemez inşaata vermek durumunda kalıyoruz. Halbuki tam Türkiye'nin Türkiye rakiplerine göre daha geç sanayileşmiş bir ülke. Fakat aradaki farkı hızlıca kapatabilmiş. Tam burada bize sekiz on adım attırabilecek seviyedeyiz. Yani şu sanayicinin yer problemini çözersek ki düşünün Marmara bölgesini hem deprem hem birçok afetle karşı karşıya kalabileceğiniz bir yer. Hani baktığınız zaman İstanbul'da çok katlı yerleri görüyorsunuz. Bunlar verimlilik açısından da üretime uygun değil. Verimlilik dediğiniz zaman düz alanda, Avrupa'da gittiğimiz zaman biz fabrikalara düz alan görürsünüz. Yangından korunmak için arada bir boşluk, ham madde depolarının ayrı yerde olduğunu görürsünüz. Hani verimlilik açısından da diğer doğal afetlerden korunmak açısından da belki bölgesel sanayi, kümeleşme e, şeyine geçmek lazım. Bunlar bizi böyle üç beş adım ileriye taşıyacak çalışmalar diye ben görüyorum şahsen Celal Bey.
Mesela şeyler var diye örnekler var. Yani e, fabrikasını yapıyor, e, oraya geçmek yerine vazgeçiyor, orayı kiraya veriyor, e, kendi olduğu yerde kalıyor.
Tabii tabii.
Çünkü kiradan kazandığı para e, o fabrikayı çalıştırdığı, işlettiği zaman kazanacağı paradan daha fazla.
Daha fazla ve garanti.
Garanti.
Aynen bizim kendi arkadaşlarımızdan da var.
Bu var yani vaka.
Var. Kendine yer yaptı.
Ee, eski yeri böyle dört beş katlı bir yerde. Sonra oraya geçecekti. Baktı çok iyi bir kira var. Geçmek yerine kendi fabrikası. Ki tam biz bu firmadan kırk yıllık firma. Oraya geçse ülke ekonomisinin adına, ülke ihracatı adına
O ihracatta iki yüz elli e, milyar bandını geçmek için çok önemli bir şey.
örnek.
Evet.
Aynen yani. Ama ne yapıyor? İster istemez tüccar insanlar e, kendini garanti almaya çalışıyor.
Evet.
Yani burada bu rantın, tabii tabii bu rantın önüne geçebilmemiz lazım.
Cazip hale geliyor yani.
En tehlikelisi ne biliyor musunuz bence? Bu kültür, çünkü sanayi dediğiniz üretim kültürünü biz dedim ya rakiplerimizden geç, ticaret ve sanayi biz rakiplerimizden görece geç girdik. Bu kültürün kaybolması, üretim kültürünün kaybolması Türkiye'nin önündeki bence en önemli sıkıntılardan bir tanesi olur. Ben olsam ivedilikle bu sorunu çözmeye çalışırım. Yani ranta sanayi arsalarını, fabrikaları kapatmaya e, önemli ölçüde gayret ederim.
Yani rantla e, fabrika e, arasındaki bağlantıyı e, bir şekilde kesmek gerekiyor.
Kesinlikle.
E, o her anlamda zarar. O ihracata da zarar veriyor, sanayide, istihdama da her anlamda e, zarar verici bir e, gelişme diye düşünebiliriz. Bir altını çizdiğiniz bir nokta vardı. Biz günlük şeyleri e, çok öne çıkartıyoruz. Böyle bir düşünüp e, daha önemli sorunları, yapısal sorunları çözmekte gecikiyoruz diye bir tespitiniz vardı. O noktada ne söylemek istersiniz?
Ya ben e, dediğim gibi günceli çok fazla gündem yaptığımızı düşünüyorum. Tabii ki güncel de önemli, cari problemlerimiz var. Ama özellikle iş dünyasının, dünyayı gören, dünyayı okuyan, öyle farz ediyoruz. İş dünyası, sivil toplum örgütlerinin, iş dünyası temsilcilerinin bir şekilde bu günceli biraz daha elinin dışıyla tutup, yani orta uzun vadede bu ülkeye katma değer sağlayacak yapısal problemlerimizi çözmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer bunu yaparsak, cari problemlerimizi çözmek bize bir adım attıracaksa, yapısal problemlerimizi çözmek hem üretim hem ihracat alanında bize on yirmi adım attırabilir. Bu tabii şeye benzer. Burada biraz sabırlı olmak lazım. Bunun meyvelerini, bunun meyveleri
Şimdi sabır sabırlı olacak bir zamanımız da var. Seçimsiz bir dönem var önümüzde. Bunu yapma şansımız var şu anda. Sanıyorum Ankara'da bu konuda kararlı diye düşünüyorum.
ya anlattığınız zaman bir kere bürokrasi e, mantıklı bir çerçeve oturtursanız sizi dinliyor. Bunu söyleyebiliriz. Tabii ki belki bir zaman alabilir ama iş dünyasının, dediğim gibi sivil toplumun e, gelişmiş bütün ülkelerde beşinci güç olarak yasama, yürütme, yargı, basın, beşinci güç de sivil toplum. Bununla ilgili kamuoyu yaratması, bununla ilgili gündem oluşturması, bunu takip etmesi önemli. Şunu diyebilir iş dünyası temsilcilerimiz, ya ben bunu fi tarihinde söylemiştim. Söylemek bir şey ifade etmiyor. Bununla ilgili ne kadar kamuoyu yaratıyorsunuz? Bununla ilgili ne kadar gündeme taşıyorsunuz? Ne kadar ısrarlısınız? E, iş dünyası bunu ne kadar takip ediyor? Buna bir ekosistem içinde bakmak gerekiyor. Yoksa ben bir kere söyledim deyip bütün sorumlu ve sorumsuzluğu ötekine atamayız diye ben en azından düşünüyorum.
Evet. Bu arada e, siz iki şey soracağım. Birincisi Türkiye mutfak eşyaları sizin de e, bulunduğunuz alan o çok iyi durumda. Son dönemde ihracatta en fazla atak yapan e, sektörlerden birisi sizin bulunduğunuz sektör. Tabii sizin de bu noktada katkılarınız oldu. Başında bulunduğunuz, uzun süre başkanlığı yaptı. EVSİD'in de çok önemli katkıları oldu. Onunla ilgili e, gelişmeleri sorup onun devamında da çok önemli bir fuar düzenlenecek evet. Mayıs başında. iki Mayıs'ta başlayacak sanıyorum. Geri dönüşüm. İkisini birlikte ele alıp bir değerlendirme yapar mısınız?
Hemen söyleyeyim, iyi örneklere ihtiyaç var. EVSİD bu konuda iyi bir örnek. E, kurulduğu günden bu yana özellikle ihracat noktasında, üretim noktasında, çünkü Sanayici ve İhracatçı Derneği güzel işler yaptı. İhracatı e, bir vizyon olarak ortaya koydu. Bundan on yıl önce başladık biz Latin Amerika'ya heyetler, fuarlar düzenlemeye.
Evet. Kolombiya'da iyiyiz değil mi şu anda mesela?
Tabii yani Latin Amerika mesela ihracatı, bakın son üç aya bakın, en iyi ihracatımızın arttığı bölge Latin Amerika.
Sizin çok önemli bir katkınız var orada. Kişisel olarak da.
Bunu sadece EVSİD'e bağlamıyorum, lütfen yanlış anlamayın.
Tabii tabii.
Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün bu işler ceviz ekmeğe benzer. Yani çilek ekmeğe benzemez. Çileği bir kere ekersiniz, kısa vadede alırsınız, biter. Ama ceviz biraz meşakkatlidir ama onun meyvesini on yıllarca yersiniz. Biz EVSİD'de hala arkadaşlarımız, ben başkanlığı bıraktım, aynı şekilde üzerine koyarak devam ediyorlar. Ve biz e, hep onu söylüyoruz, ceviz ağacı ekmeye çalışıyoruz. İşte Latin Amerika'da, Sahra'nın altı Afrika'da, Uzak Doğu'da, Avrupa'da düzenlediğimiz farklı ve her gün üzerine koyarak, biz en iyisini yapıyoruz diye değil, tam tersine her gün üzerine koyarak, her gün geliştirerek bunları devam etmeye çalışıyoruz. Diğer önemli konu, siz söylediğiniz Replast fuarı. Tabii PAGEV e, çok önemli bir sivil toplum örgütü. Türkiye'de ve dünyada plastik alanında. PAGEV'in öncülüğünde PAKÇEV ve TÜYAP'la beraber bir Replast fuarımız var. Replast fuarı ne? Özellikle Türkiye hem Avrupa'da içinde bulunduğu coğrafyada hem de dünyada e, plastik konusunda en önde gelen ülkelerden bir tanesi. Almanya'dan sonra Avrupa'da ikinciyiz. Küresel bir merkeziz. Tabii son zamanlarda hepimiz duyuyoruzdur. Özellikle geri dönüşüm, atık dediğimiz, geri dönüşüm dediğimiz e, konuda Avrupa Birliği bizim ana pazarımız ve burada işte yeşil dönüşüm gibi konuların konuşulduğunu görüyoruz ve her geçen gün geri dönüşüm çok daha önemli bir hal alıyor. Evet, biz Türk plastik endüstrisi olarak küresel bir merkeziz. Aynı zamanda da geri dönüşüm önümüzdeki en önemli, önümüzdeki süreçte en önemli meslek kollarından bir tanesi haline geliyor. Bununla ilgili de bir küresel merkez yapmaya çalışıyoruz. Bunun, bunun, bu nedenle de bir fuarımız var. İlk kez düzenlenecek. Bu fuarın içinde hem kongre hem de ödül törenlerimiz olacak. İlkini e, PAKÇEV ve e, TÜYAP işbirliğiyle iki dört Mayıs tarihleri arasında yapacağız. Buraya e, Geri dönüşümden mamul ham madde arayanlar, geri dönüşüm teknolojisini kullanmak isteyenler, bu konuda yatırım yapmak isteyen firmalarımızı, büyük firmalarımızı muhakkak bekliyoruz. Bu konuda Türkiye olarak farkındalığı muhakkak arttırmamız lazım ve Türkiye'yi küresel çapta geri dönüşüm, nasıl plastikte olduysak geri dönüşümde de bir merkez haline hep birlikte getirmeyi arzuluyoruz.
Evet. Dönüşüm ekonomisi çok konuşulacak önümüzdeki dönemde anladığım kadarıyla.
Ee, bunu söyleyeyim. Kesinlikle.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın eşi Emine Erdoğan da o konuda e, çok önemli çalışmalar, farkındalık noktasında e, çok önemli bir katkısı oldu. Sıfır atıkla ilgili yaptığı çalışmalarını. Bugün gazetelerde var. Ee, Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi de birlikte bir proje yapalım. Belki sıfır atık ya da geri dönüşüm projesini birlikte yapmak gibi bir şey olur. Çünkü İstanbul'da geri dönüşümde çok önemli dünya kentlerinden biri aslında.
Evet.
Belki birlikte bir şeyler yapılır.
Çok önemli.
Bu konuda ne yapsa, ne yapılsa
Ümit ediyoruz. Ülke için kârdır.
evet.
Bu, bu fotoğrafı
Dünya da buraya çok önemsiyor yani.
kesinlikle işte yeşil mutabakat, yeşil dönüşüm dediğim gibi bu sadece mesela plastik konusunu plastik olarak ele almayın.
Evet.
Tekstil çok önemli.
Doğru.
Gıda ambalajları, bugün içtiğiniz meyve suları ya da içeceklerin ya da kullandığınız her anlamda bu geri dönüşümü ürünün içinde istiyorlar. Çok daha önemli bir hale e, almaya başladı geri dönüşüm. Biz eskiden ürünlerimizde geri dönüşüm ham madde kullanmıyoruz diye övünürdük. Şimdi artık yeni regülasyonlarla beraber geri dönüşüm ham madde kullanmak zorunda kalacağız. E, dediğiniz gibi hele o fotoğrafa Türkiye olarak çok daha ihtiyacımız var. Ümit ediyoruz ki böyle güzel birliktelikler, aynen farkındalık yaratırlar.
Evet, farkındalık yaratacak e, isimlerin e, katkılarına bu anı. Çünkü dönüşümü başlangıç noktasında başlatabilirsek biz işimiz daha kolaylaşıyor.
Çok değerli olur. Aynen. Kesinlikle.
Yani o çok önemli. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Ağzınıza sağlık. Dedim ya, genç ve dinamik ismi iş dünyasının çok dinamik bir e, program oldu diye düşünüyorum. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Efendim e, gün ortasıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.